Bayram alandayız Dulkadiroğlu'nda, neler söylersiniz?
Şimdi sevgili Abdurrahman Bey, bayramı bayram güzelliğinde yaşayanlara selam olsun. Bayram, bayram namazını eda edildikten sonra başlayan bir süreçtir. Bundan önceki bir bayram etkinliği yapıyorsa buna bayram kutlaması değil, olsa olsa bayram seremonisi denir. Ne yazık ki son yıllarda Kahramanmaraş'ta gerek milletvekillerinden kaynaklanan, gerekse şehir valisinden kaynaklanan Türk İslam adetine uygun olmayan, törelerimize uygun olmayan, hele İslam kültür ve ahlakına da hiç uygun olmayan bayram öncesi bayramlaşma törenleri yapılmaya başladı. Bu doğru bir şey değil. Bizde bir deyim vardır. Eski köyü yeni adet diye. Hatırlarsan 1980-90 arasında bütün ülkede bir insanlar, bir grup vardı. Ayı gördü, orucu bozdular diye gazete manşetlerine konu olan şeyler vardı. Bir günden önce, bayramdan bir gün önce bayramlaşma yaparlardı. Biz diyoruz ki bu bir bölücülüktür. Bölücülüğün partisi, görüşü olmaz. Toplumun örf ve adetlerine aykırı davranan kimse o bölücülük yapıyor. Ben de diyorum ki inşallah bu son olur. Bundan sonra Kahramanmaraş'ta valilik nezdinde yapılan törenler bayram günü vaktinde ve saatinde olur. Eğer bilmiyorlarsa buradan söylüyorum. Ramazan bayramında bayramın birinci günü saat 11'de, Kurban bayramında da bayramın ikinci günü saat 1.30'da bayram törenleri düzenlenirdi. Ben 45 yıldır gazetecilik yapıyorum. Son 3 yılda bu yanlışı Kahramanmaraş'ta şiddetli bir şekilde devam ettiren bir anlayış var. Bu anlayışı da protesto ediyorum.